Arnavutköy'deki lüks konakta saat yirmi otuzda aile yemeği masaya oturmuştu. Kristal avize altında Berk Yılmaz karısı Selin ve oğlu Arda ile günün olaylarını konuşurken mutfaktan gelen ayak seslerini duydular. Hizmetçi Nalan her zamanki gibi sessizce servisi hazırlıyordu. Tam o anda ön kapı büyük bir gürültüyle açıldı. Üç maskeli adam salona daldı. Silahları ellerinde parlıyordu. Sesleri sert ve kararlıydı. "Kimse kımıldamasın," diye bağırdı liderleri. Selin çığlık attı, ellerini ağzına götürdü. Arda dona kaldı, gözleri dehşetle büyümüştü. Berk ayağa fırlamaya çalışırken "Sakin olun, ne istiyorsanız veririz," diye kekeledi. Ama en tuhaf olanı Nalan'dı. Mutfak kapısında durmuş, elinde hala gümüş tepsi, sanki böyle bir anı bekliyormuş gibi sakin bakıyordu. Hiç şaşırmamıştı, hiç korkmamıştı. Gözlerinde ne panik ne de merak vardı. Sadece hazırlık. Yanınızda yaşayan insanları gerçekten tanıyor musunuz? Bazen en tanıdık yüzlerin arkasında hayatınızı sonsuza dek değiştirecek sırlar gizlenir. Ve bugün sıradan bir hizmetçinin aslında ne kadar derin sırlar taşıdığını keşfedeceksiniz. Ama bu rahatsız edici gerçeği öğrenmeden önce bana söyleyin, bu hikayeyi hangi şehirden izliyorsunuz? Çünkü İstanbul'daki bu konakta yaşananlar dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir ailenin karanlık sırlarını ortaya çıkarabilirdi. Maskeli adamların lideri Berk'e doğru yaklaştı. Sesinde tanıdık bir öfke vardı. "Gerçekten sonsuza kadar bizi kandırabileceğini mi düşündün Berk?" Ve işte o anda bu soygunun sıradan bir soygun olmadığı anlaşıldı. Berk'in yüzündeki ifade bir anda değişti. Önce karışıklık, sonra korku, ardından da derin bir endişe. "Seni tanımıyorum," dedi ama sesindeki titreme yalanını ele veriyordu. Maskeli adam güldü ama bu soğuk ve acı bir gülüştü. "Tabii ki tanıyorsun. Beş yıl senin inşaat şirketinde çalıştım. İsmail Korkmaz. Şimdi hatırladın mı?" Bu isim Berk'in zihninde bir şeyleri uyandırdı. Gözleri büyüdü, nefesi hızlandı. "İsmail, ama sen, ben seni, beni kovdun. Evet, hatırlıyorsun artık." İsmail'in sesinde yılların birikmiş öfkesi vardı. "Kalitesiz malzeme kullandığınızı rapor ettiğim için beni kovdun. Ve ne oldu sonra biliyor musun?" Selin hala titriyordu. Arda ise babasının yüzündeki değişimi merakla izliyordu. Çocuğun keskin zekası bu konuşmanın sıradan bir soygun olmadığını anlamıştı. "Kullandığınız o kalitesiz çelikle inşa ettiğiniz bina çöktü Berk. yirmi üç aile enkaz altında kaldı. Aralarında benim karım da vardı." Sessizlik ağırdı. Berk'in yüzü bembeyaz olmuştu. Ben, ben bilmiyordum. O sadece, sadece para kazanmaktı değil mi?" İsmail'in arkadaşları evin diğer bölümlerini kontrol ediyordu. Ama onların gerçek hedefi çok daha spesifikti. "Kasayı açacaksın Berk. İçindeki bütün belgeler, bütün kayıtlar."
İnsanları nasıl kandırdığınızın, kimlerle nasıl anlaştığınızın tüm kanıtları. Bu sırada Nalan sessizce yan odaya geçmişti. Arda onun ne kadar sakin olduğunu fark etmişti. Diğer herkes panik halindeyken Nalan sanki bunun olacağını biliyormuş gibi davranıyordu. "Nalan teyze" diye fısıldadı Arda ona yaklaşırken. "Neden korkmuyorsun?" Nalan ona döndü. Gözlerinde derin bir hüzün ve anlayış vardı. "Bazen korkacak vakit değil, harekete geçecek vakittir sevgili oğlum" dedi. Sonra kulağına eğilip çok alçak sesle ekledi. "Babanı seviyoruz ama bazı hatalar mutlaka düzeltilmeli." Arda'nın gözleri büyüdü. Bu sözlerin altında çok daha derin bir anlam vardı. Salona geri döndüklerinde İsmail Berk'i kasaya doğru sürüklüyordu. "Biliyorum orada neler var. Hangi müfettişlere ne kadar rüşvet verdiğin, hangi siyasetçileri nasıl satın aldığın, kaç tane daha binayı aynı kalitesiz malzemeyle inşa ettiğin." Berk'in elleri titriyordu. Kasa şifresi dokuz haneliydi ve her rakam onun için ayrı bir günah gibiydi. "Bunu yapamazsın" diye inledi. "Ailem, çocuklarım, benim de bir ailem vardı." İsmail'in sesi çatlıyordu. "Senin yüzünden ölen yirmi üç ailenin hepsinin çocukları vardı." Selin dayanamadı. "Berk, onlara ver ne istiyorlarsa, lütfen sadece bizi öldürmesinler." Ama Nalan'ın yüzüne bakan Arda çok farklı bir şey görüyordu. Bu kadın korkmuyordu, üzülmüyordu bile. Aksine sanki uzun zamandır beklediği bir anın sonunda geldiğini düşünüyordu. "İsmail Bey," dedi Nalan aniden herkesi şaşırtarak. "Belgeler üst kattaki gizli kasada, salon kasasında sadece para var." Herkes ona döndü. Berk dehşetle, İsmail şaşkınlıkla, Arda merakla bakıyordu. "Sen nereden biliyorsun?" diye sordu Berk. Sesi nefes almada güçlük çeker gibiydi. Nalan ona baktı. Gözlerinde yılların taşıdığı bir ağırlık vardı. "Çünkü sekiz yıldır bu evde çalışıyorum Berk Bey ve gördüğüm her şeyi hatırlıyorum." Bu sözler odanın atmosferini tamamen değiştirdi. Artık sadece bir soygun değil, çok daha karmaşık bir hesaplaşma yaşanıyordu. Bu tuhaf itirafın ardından zaman sanki yavaşlamıştı. Arda, Nalan'ın yüzündeki ifadeyi okumaya çalışıyordu. Bu kadın sekiz yıldır onların evindeydi. Onu büyütmüştü, ödevlerinde yardım etmişti. Hasta olduğunda başucunda beklemiş, annesi Selin'in sinir krizlerinde onu sakinleştirmişti. Hatırladı. Küçükken geceleri kabus görüp ağladığında Nalan koşarak gelir, onu kucaklayıp eski Türk masalları anlatırdı. "Nalan anneciğim" derdi ona. Gerçek annesinden daha çok Nalan ona güven verirdi. Ve şimdi bu aynı kadın babasının en karanlık sırlarından bahsediyordu. İsmail, Nalan'ın sözlerinin şokunu atlatmaya çalışırken "Sen kimsin?" diye sordu. "Neden yardım ediyorsun bize?" Nalan derin bir nefes aldı. Gözleri Arda'ya kaydı, sonra Berk'e. "Çünkü gerçek her zaman ortaya çıkar."
Ve ben bu ailenin çocuklarının doğru ile yanlışı ayırt edebilmesini istiyorum. Berk'in sesi çıkışsızlıkla doluydu. Nalan, sen ne yapıyorsun? Bu insanlar bizi öldürebilir. Hayır, öldürmeyecekler, dedi Nalan sakinlikle. Çünkü onlar katil değil, onlar adalet arayan insanlar. Bu sözler Selin'i daha da panikletti. Adalet mi? Evimizi basıp bizi tehdit etmek adalet mi? Arda birden Nalan'a yaklaştı. Nalan anneciğim, dedi yavaşça, sen daha önce polis miydin? Herkes ona döndü. Nalan şaşırmış görünüyordu. Nereden bildin? Hareketlerin tehditle karşılaştığında bile sakin kalman ve geçen ay dolabında üniformalı bir fotoğrafını görmüştüm ama sormaya utanmıştım. Nalan hafifçe gülümsedi. Evet oğlum, beş yıl İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde çalıştım. İnşaat sektöründeki yolsuzlukları araştırıyordum. Bu itiraf bomba etkisi yaptı. Berk'in yüzü bembeyaz olmuştu. Sen, sen bu yüzden mi, bu yüzden mi işe aldın? Evet, Berk Bey. İlk başta seni gözetlemek için geldim. Ama sonra, sonra bu aileyi sevdim. Özellikle Arda'yı ve Ceyda'yı. Onlar masum. İsmail araya girdi. Ceyda kim? Benim kızım, dedi Nalan. on iki yaşında. Berk Bey onun özel okul masraflarını ödüyor ve tedavi masraflarını da. Arda şaşkınlıkla, tedavi mi, Ceyda hasta mı diye sordu. Nalan'ın gözleri doldu. Lösemi. İki yıldır tedavi görüyor. Berk Bey en iyi doktorlara götürmemi sağladı, bütün masrafları karşıladı. Bu yüzden durdu, sesini topladı. Bu yüzden dilemmam var. Berk birden anladı. Bu yüzden hiçbir zaman beni ihbar etmedin. Evet, çünkü seni ihbar edersem işimi kaybederim. Ceyda'nın tedavisi yarıda kalır ve sen de, sen de kötü bir insan değilsin Berk Bey. Sadece yanlış seçimler yapan birisisin. Bu derin itiraf salonun atmosferini tamamen değiştirmişti. İsmail bile silahını indirmişti. Sen polisen ve bütün bunları biliyorsun. Evet ve başka şeyler de biliyorum. Nalan Berk'e baktı. Senin de vicdanın sızlıyor değil mi? Geceleri uyuyamıyorsun. Kabuslar görüyorsun. Berk'in gözleri dolmuştu. Her gece, her gece onları görüyorum. Enkaz altında kalan insanları. Arda babasına şaşkınlıkla bakıyordu. Baba, sen gerçekten... Evet oğlum. Berk'in sesi kırılmıştı. Ben korkunç hatalar yaptım, insanlar öldü ve ben, ben sadece para düşünüyordum. Selin dayanamadı. Nasıl böyle şeyler yapabilirsin? Nasıl gece gündüz bizimle yaşayıp, çünkü kendimi kandırıyordum dedi Berk. Sizin için yaptığımı söylüyordum kendime. Lüks yaşamınız için, Arda'nın geleceği için. Nalan araya girdi. Sesi yumuşaktı ama kararlıydı. Bazen sevdiklerimizi korumak için yaptığımız şeyler, onları asıl tehlikeye atan şeylerdir. Bu son cümle, odadaki herkesin düşünmesi gereken derin bir gerçekti. Nalan'ın son sözleri derin bir sessizlik yaratmıştı.
Arda bu kadının hayatında ne kadar büyük sırlar taşıdığını merak ediyordu. Sonunda cesaretini topladı ve sordu. Nalan anneciğim, sen neden polislikten ayrıldın? Nalan uzun bir süre tereddüt etti. Gözleri geçmişin acı hatıralarında kaybolmuştu. Bu, kolay anlatılacak bir hikaye değil oğlum. İsmail elindeki silahı tamamen indirmişti. Anlat, dedi. Çünkü ben de senin gerçekte kim olduğunu bilmek istiyorum. Nalan derin bir nefes aldı. iki bin on sekiz yılındaydı. İnşaat sektöründeki yolsuzlukları araştırıyordum. Kalitesiz malzeme kullanımı, rüşvet, sahte belgeler, çok büyük bir organizasyon vardı. Ve eşim Mehmet de bana yardım ediyordu. Eşin de polis miydi? Diye sordu Arda. Hayır, inşaat mühendisiydi. Çok dürüst bir insandı. Bana teknik detayları açıklıyor, hangi belgelerin sahte olduğunu anlıyordu. Nalan'ın sesi titremeye başlamıştı. Ta ki bir gece Berk'in yüzü giderek soluyordu. Sanki gelecek sözleri biliyormuş gibiydi. Mehmet'e araba kazası dediler. Ama ben biliyordum ki kaza değildi. Frenler kesilmişti çünkü o gece bana çok önemli belgeler getiriyordu. Büyük bir şirketin sahte çelik sertifikalarını bulmuştu. İsmail nefes almakta zorlanıyordu. Hangi şirket? Nalan Berk'e baktı. Gözlerinde hem üzüntü hem de uzun yılların yorgunluğu vardı. Yılmaz İnşaat bu itiraf odadaki havayı ağırlaştırdı. Berk çökmüş gibiydi. Arda şok geçiriyordu. Selin ellerini yüzüne kapamıştı. Mehmet öldükten sonra beni çağırdılar. Soruşturmayı bırak yoksa kızına da aynısı olur dediler. Ceyda henüz yedi yaşındaydı. Nalan'ın gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ben de polislikten istifa ettim. Sonra nasıl buraya geldin diye sordu Arda, sesi hıçkırıklarla doluydu. Ceyda hasta olduğunda maddi sıkıntıya düştüm, iş aradım. Bir arkadaşım Berk Bey'in hizmetçi aradığını söyledi. İlk başta sadece para için gelmiştim ama sonra durdu, Berk'e baktı. Sonra anladım ki sen de çok acı çekiyorsun. Berk dayanamadı. Nalan ben, ben senin eşinin ölümünden sorumlu değildim. Yemin ederim ben o sahte belgeleri bilmiyordum. Biliyorum, dedi Nalan sakinlikle. Çünkü seni sekiz yıldır izliyorum. Sen o pis işleri bilen ama yapan değilsin. Sen sadece görmezden gelen birisin. Bu sözler Berk'i derinden yaralamıştı. Görmezden gelmek de suç mu? Evet, dedi Nalan kararlılıkla. Özellikle insanlar ölüyorsa. Arda birden anladı. Bu yüzden sen burada kaldın. Babamı değiştirmeye çalışıyordun. Evet oğlum, her gece dua ettim. Belki bir gün vicdan azabından dayanamaz, doğru olanı yapar diye. İsmail sözünü kesti. Ama yapmadı. Daha çok insan öldü. Nalan başını salladı. Biliyorum. Bu yüzden son altı aydır seninle iletişim halindeyim İsmail Bey. Bu sözler herkesi şok etti. Berk ayağa fırladı. Sen, sen onunla işbirliği mi yapıyorsun? Evet, çünkü artık beklemeye tahammülüm kalmadı.
Ceyda'nın hastalığı bana hayatın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlattı. Ve sen hala yeni projeler yapıyorsun, hala aynı kalitesiz malzemelerle. Arda babasına baktı. Baba, bu doğru mu? Berk çaresizlikle. Oğlum, iş böyle yapılır. Herkes böyle yapıyor. Hayır, diye bağırdı Nalan. Herkes böyle yapmıyor. Dürüst insanlar var. Senin gibi zengin olmasa da geceleri rahat uyuyan insanlar var. Bu sırada İsmail Nalan'a yaklaştı. Sen gerçekten polis olduğun için kasada ne olduğunu biliyorsun değil mi? Evet, bütün rüşvet kayıtları, sahte belgeler, telefon kayıtları ve en önemlisi gelecek yıl inşa edilecek okul binasının sahte malzeme listesi. Arda dehşetle, okul binası mı? Diye sordu. Nalan başını salladı. beş yüz çocuğun eğitim göreceği okul ve aynı kalitesiz çelikle inşa edilecek. Bu son bilgi odadaki herkesin kaderini değiştirecek kritik nokta olmuştu. Okul binası açıklaması odada büyük bir değişim yaratmıştı. Artık bu sadece geçmişteki hatalarla ilgili değil, gelecekte yaşanacak bir trajediydi. beş yüz çocuğun hayatı tehlikedeydi. İsmail Nalan'a döndü. Bu okul ne zaman açılacak? Eylül ayında, altı ay sonra. Nalan'ın sesi kararlıydı. Bu yüzden artık bekleyemezdik. Berk birden ayağa fırladı. Siz, siz ikisi bu soygunu planladınız mı? İsmail gülümsedi. Ama bu sefer acı değil, huzurlu bir gülümsemeydi. Soygun mu? Berk, burada hiçbir şey çalmıyoruz. Sadece çaldığın hayatların hesabını veriyoruz. Ne demek istiyorsun? Diye sordu Selin korkuyla. Nalan araya girdi. İsmail Bey'le altı ay önce tanıştım. Dul Kadınlar Destek Grubu toplantısında. Bu açıklama herkesi şaşırttı. Arda, Dul Kadınlar Grubu mu? Diye sordu. Evet, ben Mehmet'i kaybettikten sonra, İsmail Bey de karısı Ayşe'yi kaybettikten sonra aynı gruba katıldık. Başta sadece acımızı paylaşıyorduk. Sonra, sonra ikimizin de acısının aynı kaynaktan geldiğini öğrendik. İsmail başını salladı. İkimizin de hayatını Yılmaz İnşaat mahvetti. Ama en önemlisi ikimiz de çocuklarımızı düşünüyorduk. Çocuklar mı? Diye sordu Arda. Benim oğlum Ege var, dedi İsmail. on dört yaşında. Annesi öldükten sonra sadece onun için yaşıyorum. Ve Nalan'ın kızı Ceyda. Nalan devam etti. İkimiz de çocuklarımızın güvenli bir dünyada yaşamasını istiyoruz. Bu yüzden bu planı yaptık. Berk kafası karışmış halde, hangi plan, ne yapmaya çalışıyorsunuz? İsmail cebinden bir belge çıkardı. Bu, polise verilecek tam dosya, senin bütün suçlarının kanıtları. Ama burada bir şey eksik. Ne eksik? Senin itirafın. Bu söz odada bir bomba etkisi yaptı. Selin çığlık attı. İtiraf mı? Berk, onlara itiraf etme. Ama Arda dikkatlice düşünüyordu. Nalan anneciğim, sen babamı zorla itiraf ettirmeye mi çalışıyorsun? Nalan ona yumuşak bir şekilde baktı.
Hayır oğlum, zorla alınan itirafın değeri yok. Ben babanın vicdan azabından kurtulmasını istiyorum. Vicdan azabı mı? Diye sordu Berk, sesi titriyordu. Evet, sekiz yıldır seni izliyorum. Geceleri ağladığını biliyorum. İçki içmeye başladığını, uyku hapı kullandığını biliyorum. Psikiyatriste gittiğini de biliyorum. Bu sözler Berk'i derinden etkilemişti. Selin şaşkınlıkla eşine baktı. Psikiyatrist? Ne zaman? Altı aydır, dedi Berk, başını eğerek. Çünkü, çünkü dayanamıyorum artık. Nalan yaklaştı, sesi annelikle doluydu. Bu yüzden bu gece buraya geldik. Seni zorlamak için değil, seni kurtarmak için. İsmail de ekledi. Berk, sen kötü bir insan değilsin. Sen sadece yanlış yolda kaybolmuş birisin. Ama bu okul binası inşa edilirse senin vicdanın dayanmaz. Ben, ben ne yapabilirim ki? Diye sordu Berk. Sesinde çaresizlik vardı. Doğru olanı yapabilirsin, dedi Nalan. Polise git, her şeyi anlat. Sadece geçmişteki suçları değil, gelecekteki planları da. Arda babasına yaklaştı. Baba, eğer bu doğruysa, eğer gerçekten çocuklar tehlikedeyse, ama oğlum, ben hapse girerim, şirket batar, ev gider, arabalar gider, senin üniversite paran. Baba, diye bağırdı Arda. Para çocukların hayatından önemli mi? Bu soru odadaki herkesin içini sarstı. Berk oğluna baktı. Gözlerinde hem gurur hem de utanç vardı. Selin araya girdi. Ama biz ne yapacağız? Nasıl yaşayacağız? Nalan ona döndü. Selin Hanım, ben kocamı kaybettikten sonra tek başıma Ceyda'yı büyüttüm. Zor ama mümkün. Ve en önemlisi gece rahat uyuyabiliyorum. İsmail ekledi. Ben de karımı kaybettikten sonra inşaatta işçi olarak çalışıyorum. Az para ama temiz para. Berk uzun bir sessizlikten sonra konuştu. Eğer, eğer itiraf edersem siz beni affeder misiniz? Nalan ve İsmail birbirlerine baktılar. Sonra Nalan, affetmek bizim elimizde değil, Berk Bey. Ama doğru olanı yaparsan vicdanın seni affedecek. Bu derin konuşma, herkesin kaderini değiştirecek kararın eşiğinde bulunduklarını gösteriyordu. Berk uzun dakikalar boyunca düşündü. Gözleri kapalı, elleri şakaklarında, sanki hayatının en zor kararıyla karşı karşıyaydı. Etrafındaki herkes sessizce bekliyordu. Sonunda gözlerini açtı ve Arda'ya baktı. Oğlum, sen benden utanıyor musun? Arda'nın gözleri dolmuştu. Baba, ben seni seviyorum ama yaptığın şeyler... Evet, utanıyorum. Bu cevap Berk'i derinden sarstı. on altı yıldır büyüttüğü oğlunun ondan utandığını duymak kalbine hançer gibi saplandı. Peki ya sen Selin? Sen ne düşünüyorsun? Selin uzun süre tereddüt etti. Ben, ben korkuyorum Berk. Hapiste yalnız kalacağımdan, parasız kalacağımdan korkuyorum. Ama daha çok korktuğum şey var. Nedir? Seninle yaşamaya devam edersek bir gün aynada kendime bakamayacağımdan korkuyorum. Bu sözler Berk'i şaşırtmıştı.
Selin, yıllardır sadece maddi konfordan bahsederdi, lüks hayat sürmekten. Şimdi ahlaki endişeler taşıdığını öğrenmek onu düşündürüyordu. Nalan araya girdi, sesi yumuşaktı. Berk Bey, size bir şey anlatayım mı? Ceyda geçen ay bana bir şey sordu. Anne, sen neden hep üzgünsün dedi. Ben de ona bazen büyükler zor kararlar almak zorunda kalır dedim. O da doğru karar daima kolay olan mı diye sordu. Ne cevap verdin? Ona hayır, doğru karar genellikle en zor olandır dedim. Berk, Nalan'ın sözlerini sindirmeye çalışıyordu. Sen o zaman neden beni ihbar etmedin? Neden sekiz yıl bekledin? Çünkü ben de kolay yolu seçtim. Kızımın tedavi masrafları, bu ailenin çocuklarını sevme duygusu, kendi vicdanımla pazarlık yaptım, İsmail ekledi. Hepimiz bazen yanlış seçimler yapıyoruz Berk. Önemli olan doğrusunu yapmak için çok geç olup olmadığı. Berk ayağa kalktı. Odada dolaşmaya başladı. Ben, ben nasıl başladığımı bile hatırlamıyorum. İlk başta sadece küçük şeylerdi. Bir müfettişe küçük bir hediye, bir belediye yetkilisine yemek ısmarlamak. Sonra büyüdü, dedi Nalan anlayışla. Evet ve her seferinde kendime, herkes böyle yapıyor, ben de yapmak zorundayım, yoksa rekabet edemem diyordum. Arda babasına yaklaştı. Peki ya şimdi baba? Şimdi ne düşünüyorsun? Berk oğluna baktı. Bu on altı yaşındaki gencin gözlerinde gördüğü hayal kırıklığı ona bütün parasından daha değerliydi. Şimdi düşünüyorum ki para kazanmak için vicdanımı sattım ve vicdanı olmayan bir adam iyi bir baba olamaz. Bu itiraf odadaki herkesi duygulandırdı. Selin bile gözlerini sildi. O okul inşa edilirse, devam etti Berk, ve bir şey olursa ben kendimi asla affetmem ve sen de beni asla affetmezsin Arda. Baba, hayır oğlum. Artık doğru olanı yapma zamanı geldi. Berk kasaya doğru yürüdü. Şifreyi girdi ve ağır kapıyı açtı. İçinde yığınla belge vardı. İşte, dedi, sesinde garip bir rahatlama vardı. Yaptığım bütün pislikler burada. Her rüşvet, her sahte belge, her kirli anlaşma. İsmail belgeleri almaya başladı ama Berk onu durdurdu. Hayır, ben bunları kendim polise teslim edeceğim. Emin misin? Diye sordu Nalan. Evet, çünkü eğer kendim teslim etmezsem yaptığım şey yine kaçmaya çalışmak olur. Ve ben artık kaçmaktan yoruldum. Arda babasını kucakladı. Baba, ben seninle gurur duyuyorum. Bu basit cümle Berk'in yıllardır duyduğu en değerli sözlerdi. Selin de yaklaştı. Berk, ben de seninle beraberim her şeyde. İsmail gülümsedi. Biliyor musun Berk, bu hiç de soygun değildi. Neydi o zaman? Kurtarma operasyonuydu, dedi Nalan. Senin ruhunu kurtarma operasyonu. Bu sözlerle birlikte odadaki gerginlik çözülmüş, yerini derin bir huzura bırakmıştı.
Berk'in kararı aldığını görünce Nalan cebinden telefonunu çıkardı. Murat komiseri arayacağım dedi. O benim eski ortağım, güvenilir bir insan. Şimdi mi? Diye sordu Selin endişeyle. Evet, şimdi. Çünkü bazen en zor kararlar en hızlı alınması gerekenlerdir. Berk elindeki belgelere bakıyordu. Bu belgeler kaç insanın ölümüne neden oldu biliyor musunuz? İsmail sessizce otuz sekiz kişi dedi. Ben hepsini saydım. Bu rakam odada derin bir sessizlik yarattı. otuz sekiz insan. otuz sekiz aile. Yüzlerce kırık kalp. Ben bunları nasıl telafi edebilirim diye sordu Berk. Sesinde derin bir acı vardı. Nalan cevapladı. Telafi edemezsin Berk Bey ama daha fazla acıyı önleyebilirsin. Arda babasının yanına oturdu. Baba, sen hapiste olacaksın değil mi? Evet oğlum, muhtemelen uzun süre. Ben seni görmeye gelebilir miyim? Berk oğluna baktı. Gözleri dolmuştu. Sen böyle bir babayı görmeye gelmek ister misin? Sen benim babamsın ve bugün doğru kararı verdin. Bu beni gururlandırıyor. Bu sözler Berk'i derinden etkiledi. Sen harika bir genç oldun Arda. Annenin ve Nalan'ın sayesinde. Nalan telefonu açarken İsmail Berk'e yaklaştı. Bilmeni istediğim bir şey var. Nedir? Ben senden nefret etmiyorum. İlk başta ediyordum ama sonra anladım ki sen de acı çekiyorsun. Bu beni aklamaz. Hayır, aklamaz ama insanlığını geri kazanman mümkün. Bu sırada Nalan telefon konuşmasını bitirmişti. Murat komiser yolda. Yarım saate burada olur. Selin panikle, yarım saat mi? Bu kadar az zamanımız mı var? Zamanımız her şeyi düşünmeye yetti, dedi Nalan sakinlikle. Artık harekete geçme zamanı. Berk ayağa kalktı. Ben çocuklarımla biraz konuşabilir miyim? Tek başına? İsmail ve Nalan anlayışla başlarını salladılar ve salonu terk ettiler. Berk, Arda'ya döndü. Oğlum, sen artık ailenin erkeği olacaksın. Baba, ben sadece on altı yaşındayım. Ama çok olgun bir on altı yaşındasın. Ve doğru ile yanlışı ayırt edebiliyorsun. Arda başını salladı. Sen de ayırt edebiliyordun baba. Sadece cesaretini toplaman zaman aldı. Bu sözler Berk'i şaşırttı. Sen benden daha bilge konuşuyorsun. Nalan anneciğim bana çok şey öğretti. Cesaret, korkmamak değil, korkmana rağmen doğru olanı yapmaktır derdi. Selin araya girdi. Berk, ben de korkuyorum ama bu sefer doğru sebeplerden korkuyorum. Ne demek istiyorsun? Para kaybetmekten korkmuyorum artık. Senin hapishanede mutsuz olmasından korkuyorum. Berk karısının elini tuttu. Ben hapishanede bile vicdanım rahat olduğu için mutlu olacağım. Bu sırada Nalan içeri girdi. Berk Bey, komiser geldi. Hazır mısınız? Berk derin bir nefes aldı. Evet, hayatımda hiç bu kadar hazır olmamıştım. Kapı çalındı. Nalan açmaya gitti ve orta yaşlı, ciddi görünümlü bir polis memuru içeri girdi. Murat komiser, bu Berk Yılmaz, dedi Nalan. Komiser Berk'e baktı.
Nalan bana telefonda anlattıklarınız doğru mu? Evet komiser, ben itiraf etmek istiyorum hem geçmişteki suçlarımı hem de gelecekte işlemeyi planladığım suçları. Murat komiser şaşırmıştı. Gelecekteki suçlar mı? Berk masadaki belgeleri gösterdi. Bu okul projesi. Eğer ben durdurmazsam altı ay sonra beş yüz çocuğun hayatı tehlikede olacak. Komiser belgeleri incelemeye başladı. Bu çok ciddi suçlamalar. Ben de çok ciddi suçlar işledim, dedi Berk kararlılıkla. Arda babasının yanına geçti. Komiser bey, babam doğru olanı yapmaya karar verdi. Murat komiser gülümsedi. Görüyorum ki sen iyi bir baba yetiştirmişsin Berk Bey. Hayır, dedi Berk. İyi bir oğlum var. Benden çok daha iyi bir insan. Komiser kelepçeleri çıkardı. Berk Yılmaz, tutuklusunuz. Berk ellerini uzattı. Kelepçeler takılırken yüzünde garip bir huzur vardı. Arda, annene iyi bak ve unutma, doğru olan her zaman kolay olan değildir. Bu son sözlerle Berk, evinden çıkarken aslında gerçek özgürlüğüne kavuşuyordu. Silivri cezaevinin ziyaret salonunda Berk, ailesiyle karşı karşıya oturuyordu. Altı ay hapishanede geçirmesine rağmen yüzünde daha önce hiç görmediğiniz bir huzur vardı. "Nasılsın baba?" diye sordu Arda. Genç adam artık daha olgun görünüyordu. "İyiyim oğlum, gerçekten iyiyim. Sen nasılsın, üniversite sınavına hazırlanıyor musun?" "Evet, tıp fakültesini kazanmak istiyorum. İnsanlara yardım etmek istiyorum." Berk gülümsedi. "Sen benden çok daha iyi bir insan olacaksın." Selin araya girdi. Berk, Nalan'dan bir haber var. Ceyda'nın tedavisi başarılı geçmiş, tamamen iyileşmiş. Bu harika bir haber. Nalan nasıl? Polise geri döndü. Şimdi yolsuzluk soruşturmaları biriminde çalışıyor. Berk başını salladı. Doğru yerde. Arda babasına yaklaştı. Baba, o okul projesi tamamen iptal edildi. Belediye yeni bir firma buldu, dürüst bir firma. Bu beni çok mutlu etti. Demek ki hiç değilse beş yüz çocuğun hayatını kurtardık. Selin kocasının eline dokundu. Ben de işe başladım. Küçük bir muhasebe firmasında çalışıyorum. Az para ama temiz para. Seninle gurur duyuyorum. Arda, baba İsmail amca da selamlarını gönderiyor. Oğlu Ege ile arkadaş olduk. İkimiz de aynı lisede okuyoruz, dedi. Bu haber Berk'i çok duygulandırdı. Demek çocuklar arkadaş olmuş, bu çok güzel. Ziyaret süresi dolmak üzereydi. Berk son sözlerini söyledi. Biliyorsunuz burada çok düşünme fırsatım oluyor ve anladım ki gerçek zenginlik gece rahat uyuyabilmekmiş. Arda gözlerini sildi. Baba, sen artık rahat uyuyor musun? Evet oğlum, çok rahat uyuyorum. Çünkü vicdanım temiz. Nöbetçi ziyaret bitti diye seslendi. Berk ayağa kalkarken sizi seviyorum dedi ve sizinle gurur duyuyorum. Bu ailenin geleceği parlak. Kapıya doğru yürürken arkasını döndü. Arda, unutma, doğru olan daima en zor olandır.
Ama en değerlisi de ailesini son kez el sallayarak uğurladı. Dışarıda Nalan arabasında bekliyordu. Ceyda da yanındaydı, sağlıklı ve neşeli. "Nalan anneciğim," dedi Arda. "Teşekkür ederim." "Neye için?" "Babamı kurtardığın için." Nalan gülümsedi. "Ben sadece ona doğru yolu gösterdim. Yürümeyi o seçti." Araba İstanbul'a doğru ilerlerken herkes kendi düşüncelerinde kaybolmuştu. Bazen en büyük kayıplar en değerli kazanımlara dönüşebilirdi. Ve bugün siz bir hizmetçinin nasıl bir milyonerin ruhunu kurtardığının hikayesini dinlediniz. Eğer bu hikaye sizin içinizde bir şeyler uyandırdıysa kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü hayatın en derin gerçekleri bazen en beklenmedik yerlerden gelir. Siz de kendinize sorun. Doğru olanı yapmak için ne kadar cesaretin olurdu?